Kısmi sayım videosu çekeceğiz. Yeni O B sisteminden. Mağaza sayım yönetimi diyoruz. Lokasyon sayım web diyoruz. Açılan ekranda tarih bölümü var. Tarih bölümüne tıklayıp kısmi sayımımızın olduğu tarihi seçiyoruz. Bugün ayın yirmi dördü. Sonra ön hazırlık deyip sorgula butonuna basıyoruz. Burada sayımımız karşımıza çıktı. Ee, sayımın üstüne tıklıyoruz. Burada hemen bir buton aktif hale geliyor. Sayım lokasyon tanım butonu. Butona tıkladıktan sonra bir ekran önümüze açılıyor. Burada sayım başlamadı yazıyor. Ürünlerimizi ekleme, ekleyebilmemiz için buradaki ürün ekle butonu aktif hale gelebilmesi için öncelikle sayım başlamadı bölümünü tamamlandı durumuna getirip kaydet diyoruz. Daha sonra tamamlandı bölümün sol köşesinde bir kutucuk var. Kutucuğu tıkladıktan sonra burada ürün ekle butonu aktif hale geliyor. Ürün ekle butonuna tıklayıp ürünlerimizi ekleyeceğiz. Arkadaşlar, elinizde olmayan ürünün mal numarasını yazıp eklemenize gerek yok. Olmayan ürün zaten otomatikmen sistem tarafından sıfır olarak tanımlanacak. Sadece elinizde olan ürünü ve miktarını yazın. Ürünlerimizi ekleyelim. Ürün numarası girip Enter dedikten sonra zaten e, ikinci bir sayfaya atıyor sizi. Burada kablosuz masaj tabancası. Mağazanın elinde bir adet var. Bir diyoruz. Tekrar ürün ekle diyoruz. Enter diyoruz. Papatya balkon saksı. Mağazanın elinde altı adet var. Tekrar ürün ekle diyoruz. Her seferinde ürün ekle butonuna tıklamamız gerek arkadaşlar.
Ürünlerimizi ekledikten sonra kaydet diyoruz. Değişiklikler kaydedildi. Tamam diyoruz. Sayım miktarı güncelle. Tamam diyoruz. Sonra burada tamamlanmadı, e, tamamlandı bölümünü onaylı duruma getirip kaydet dedikten sonra bu sayfada işimiz bitti. Şimdi sayım tanımlandı bölümüne geçeceğiz. Sayım tanımlandı web bölümüne tıklıyoruz. Yine ön hazırlık. Tarih bölümünden bugünkü tarihi seçiyoruz. Sorgula dediğimiz zaman mağazamızın sayımı karşımıza çıkacak. Üstüne tıklıyoruz. Burada üstüne tıkladıktan sonra sayım detayı diye e, bir kutucuk karşımıza çıkacak. Kutucuğa tıklıyoruz. Ürünlerimiz karşımıza attı. Mağazanın diğer ürün herhangi bir sıfır ürünü yok. Ee, olmuş olsaydı burada ürünler sıfır diye atmış olacaktı. Daha sonra ön hazırlıktan sayımımızı hazırlık durumuna getirip tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra kaydete birkaç defa tıklıyoruz. Değişiklikler kaydedildi yazısı çıkıncaya kadar. Daha sonra sayımımızı hazırlıktan onaylı durumuna getiriyoruz. Kaydet diyoruz tekrardan. Sayımımızı hazırlıkta kaydettikten sonra onaylı duruma getiriyoruz. Tamam diyoruz. Stoklar güncellendi diyor. Tamam diyoruz. Tekrar kaydediyoruz. Değişiklikler kaydedilecek. Tamam diyoruz. Değişiklikler kaydedildi. Sayımımız bitti.